Hanımlar, bugün sizlerin karşısına Pınar Abiye ile çıktım. Pınar Abiye'mizin beden aralığı kırk iki elli sekizdir. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüz iki parçadır kızlar. İç kısmı astar, üst kısmında ise dantelli püskül detayı bulunmaktadır. Ürünümüzün iki ayrı rengi bulunmaktadır. Lacivert rengi ve üzerinde görmüş olduğunuz siyah rengidir kızlar. Elbisemizin kalıbı rahat kalıptır. Emsale nokta com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da D M'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Merhaba hanımlar, bugün sizlerin karşısına Nilay Abiye ile çıktım. Nilay Abiye'mizin beden aralığı kırk iki elli sekizdir. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün yan kısmında taş detayları bulunmaktadır ve şu şekilde sarkıç bulunmaktadır kızlar. Ürünümüzün kumaşı komple payet dokumadır. İç kısmı ise astarlıdır. Arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Renklerinden bahsedeyim. Leylak rengi, üzerinde görmüş olduğunuz lacivert rengi, siyah rengi ve son olarak zümrüt yeşilini yaptık. Emsale nokta com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da D M'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
حلمت أحبك أودك يا حلو يا زين عنجوم الليل يا مسهرت.